Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ali Mert var. Merhaba. Merhaba değerli Mert.
Merhaba arkadaşlar. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Gel, panda var. Panda var. Aa, demir var.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Panda şeysi nerede?
Kuş var. Muhabbet kuşu.
Aa, karpuz. Karpuz yiyeceğim ben.
Karpuz. <laughs>
Arkadaşlar çok güzel bir adada doğduk. Bu gibi adalarda like atmanız çok önemli.
Evet arkadaşlar.
Yoksa
Arkadaşlar bu videoya 3 like gelirse devamı gelecek değil mi Ali Mert?
bilmiyorum, evet.
Evet, neden?
Şakasına dedim tabii ki de. Kanka panda şeysi yok mu?
Vardır kanka, burada yoktur. Çatıda yok. Çatıda.
O pandaya bak, şey yemek yeme haline benziyor.
Var mı da?
Baksana pandaya. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Söyle ne söyleyeceksin?
Benim kanalımda abone olmayı unutmayın. Ali Mert'in Dünyası.
Evet abi. Evet.
Burak'la video çektik. Onu da paylaşacağım.
Çok eğlenceli oldu arkadaşlar.
Çok güldük arkadaşlar.
Ali Mert beni gıcık etti arkadaşlar. Beni öldürüp öldürüp durdu.
Bildiğiniz arkadaşlar troll videosuydu.
Ona da arkadaşlar 5 like gelirse arkadaşlar onun da devamı gelecek.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde gelecek de.
Ben taş kazıyorum.
Kanka bana da 3 tane verir misin?
Ne?
Çünkü benim taş kazmam yok da 3 tane taş verir misin? Ha? Şunları. Bir tane. Ah.
Lan niye geçiyorsun önüme? Ali Mert git ya.
Aga 2 tane taş verecek.
Git lan.
Çok kıskanç arkadaşlar.
Arkadaşlar geliyor, git. Ali Mert bak git.
Kanka 2 tane taş versin yeter.
E tamam, sonra kıracağım sana, dur.
Niye bana sonra?
Bak Ali Mert. Git kendin odun topla ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu kadarcık şey yapıyor.
Ne yapıyorsun lan?
Ne diyor? Evet arkadaşlar ben kömür kırmaya başladım.
Kömür mü? Kömür var mı?
Yok.
Demirleri kırdın mı?
Kırdım tabii.
Ne zaman kırdın lan? Ne zaman kırdın oğlum?
Elimle kırdım. Demir bana da gelmedi.
Yemin et.
Yok lan. Bende var demir.
Ha?
Var.
Aa, öbür demir nerede?
Başka demir yok ki.
Vardı lan 3 tane. Ne yaptın demirleri?
Ne? Ne 3 tanesi bırak sallama ya.
Wow, gerçekten 3 taneydi arkadaşlar. 3 tane değil miydi?
Değildi tabii.
Sen öyle hayal gördün. Kömür falan olmasın o demir dediğin şey.
Rüyada. Yok arkadaşlar ya.
Bilmiyorum, sen herhalde hayal gördün.
Duygularım darmadağın oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, olmuş işte öyle bir şeyler. İşte şey, inek öldürme challenge yapacağız.
<laughs>
<laughs> Ya öldü ve bir et verdi.
Aa, bebek gel buraya.
Karpuz var, ben karpuz toplayacağım. Yemeğim çıkacak.
Anne benimle gel.
Arkadaşlar ben şeyi 70 kere düz.
Ne diyorsun lan?
Bilmiyorum. Oo, karpuzlara gel.
Bana da karpuz ver.
Yo.
Ben karpuz çok seviyorum.
Gel buraya.
Ha, şarkı çalıyor.
<laughs> Şarkı çalıyor lan.
Patates adam. Kolları. Arkadaşlar, patates adamı seviyor musunuz şarkısını?
Patates adam diye şarkı var bak.
Patates adam. Kollar uzun patates adam.
Tapınak falan çıkar mı ki?
Ne bileyim be abi.
Böyle yerlerde tapınak çıkıyor. Tapınağın içinde demir falan çıkıyor.
Oha. Allah.
Bazen elmas çıkıyor, çok az ihtimalle.
Allah Allah.
Ben gidiyorum.
Nere? Bakkala mı?
He bakkala. Aa, panda şeysi buldum.
Yahi.
Ciddiyim bak.
Tövbe. 31 tane.
Arkadaşlar panda şeysi buldum. 8 tane var şu an.
Ha, demir buldum, koş.
Demir mi?
Şaka yapmayayım. Şaka yaptım var ki. Koş koş koş.
Kedi var.
Şaka, bu demir mi oğlum?
Hani?
Hı.
Demir. Kaç tane var?
Bir şansım yok.
Evet, bir. Oo, burada ben panda şeysi toplayacağım. O pandayı besleyeceğim. Bayağı topladım. Kedicik de var burada.
Miyav miyav mı var?
Miyav miyav der pisi kedicik.
Hangi? Oh. Telefon çok kastı lan.
Ne?
Telefon çok kastı.
Nerede?
Ne bileyim.
Çünkü bozuk. <laughs> Şaka yapıyorum. İnanmayın arkadaşlar. Şaka yaptım sırf.
Arkadaşlar sizin böyle bir arkadaşınız var mı? Ben bundan nasıl desem?
Çok şakacı bir arkadaş.
Ha, aynen.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burak yine her zamanki gibi.
Ne? He?
Her zamanki gibi modunda.
Tamam.
Oha, kaplan.
Kaplumbağa dedim.
Bak kaplana bak. Kaplan.
Uyu.
Yine böyle ses çıkartacağız.
Gelmiş.
Oğlum karpuz yok.
Ya bana karpuz getirin ya.
30 tane karpuz var.
Aha 64 tane.
Bu ne lan?
64 tane ham.
Şunun tatlılığına bir bak.
64 tane hamum var.
Öldürsem ne olur ki?
Ben olurum.
Oğlum sen ne tatlısın ya. Seni besleyebiliyor musun?
Hayır.
Maalesef.
Maalesef bunu yapamıyoruz.
Evet. Tam da öyle diyecektim, ağzımdan diyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, sizin de böyle ağzınızdan çalan bir arkadaş. Aa, tekrar bomba buldum. Bamba aynen. Bambuya bamba.
Bomba buldu arkadaşlar Mert.
Şimdi de şey yapacağım. Aa. Ben geliyorum.
Kafam yamuldu.
Oradaki şey nerede? Aa, karpuz gördüm.
Koş al.
Koşun.
<laughs> Ali Mert ilk defa mı görüyorum karpuz? Oha! Kocaman maden buldum.
Hani? Kanka gelen meşaz.
Ya bıktım ya.
Arkadaşlar keşfetimde karşıma çıkan o video Skibidi Tuvalet.
Hırs gibi de tuvalet meşazı geldi Ali Mert'e.
Evet arkadaşlar. Skibidi Tuvalet fazla izlemiyorum. Ama geliyor.
O sırada Ali Mert. Hayatını anlıyorsun Skibidi tuvaletin. Lan gitten hayatını anlatan kim Skibidi tuvaletin?
Ne diyorsun lan? Hiçbir şey anlamıyorum. Bir tek şu an şeyim var.
Ne?
Yemeğim.
Karpuz.
Ve
Uy.
hatta 1,5 stek olacak.
Benim de ham var. Ham mı lan bu? Bir dakika lan.
Bir dakika bir şeye bakacağım sana.
Ham bakırım. Hayır.
Şey yapsana, beni yanına ışınlasana.
Niye?
Aga oğlum pandayı besleyeceğim. Aa, onda da yok.
Sende mi var?
Yok.
Yalan söyleme lan.
Oğlum ben operatör müyüm de? Sen operatör.
Nasıl?
Ben neyse sana doğru geldim geri.
Sabah yapalım mı?
Hı? Yap. Yapamıyorum ki.
Olmuyor. Sen yapabiliyor musun? Bak bakayım.
Hayır. Aga ben operatör değilim. Beni operatör yapar.
Kodu biliyor musun?
Beni operatör yaparsan belki
Nasıl yapacağız oğlum?
Creeper da o daha. Battık. Oğlum zombi köylü var lan. Creeper üzerime geliyor, kaç. Oha bu ne lan? Altın kaslı, altın setli iskelet var. Kaç kaç kaç. Sen neredesin oğlum?
Ben gidiyorum. Ben kendime bir yer kazacağım. Gidiyorum, Allah ekber.
Beni tek mi bıraktın? Gelme lan örümcek. Ben örümceği öldüreceğim.
Örümcek. Gelme lan buraya sen de.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben düşmanlarla yarışıp herkesi öldürüp maden buldum bir tane.
Arkadaşlar biz sabah yapalım, geri gelelim.
Başlat.
Evet arkadaşlar gündüz oldu geldik.
Evet arkadaşlar saniyesinde gündüz. Şey yaptık arkadaşlar biz. Kömür yaptık.
Kömür mü yaptık? Lan kömür pişirdik değil mi?
Hayır. Sabah.
Adam Türkçe hocan kim oğlum senin?
Sabah.
Sabah mı?
Sabah yani. Evet arkadaşlar kesinlikle sabah olmasını bekledik sabahtan beri. Sabahtan beri sabah olmasını bekledik.
<laughs>
Hem de kesinlikle diyorum ya. Tamam Burak.
Hı?
Sabah olmasını bekledik sabahtan beri.
Sen git lan buradan.
Oğlum panda nerede?
Pandayı ben öldürdüm.
Hadi lan.
<laughs> Şaka lan.
Panda şurada bir yerdeydi. Panda neredesin?
Buradayım.
Sen neredesin?
Ben buradayım iyi.
Sen ne diyorsun oğlum sen panda?
<laughs>
Senin beslenecek bir tarafın yok. Bu sırada buranın ilk düş.
Yobi. Kömürüm yok.
Benim de pandan yok.
Bakkala gitmek istiyorum.
Ne yapacaksın?
Annem beni dövecek ki.
Neden?
Neden olmasın ki?
Oğlum panda nerede?
<laughs> Ben öldürdüm.
Oğlum pandayı ne yaptın?
<laughs> Ne yapacağım lan?
Oğlum nerede ya?
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Sen yüzünden. Allah.
Aga pandayı ne yaptın?
Bir şey yaptım.
Ne yaptın?
<laughs> Sus.
Aga pandayı ne yaptın? Bir söylesene.
Ya, arkadaşlar işte terbiyesiz.
Ne alaka oğlum? Terbiyesiz ne alaka? Pandayı ne yaptın diyorum. Öldürdün mü?
Aklıma öldürdüm.
E ne yaptın?
Bak.
Terbiyesiz ne alaka Burak?
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor senin yüzünden.
Ne alaka? Burak Allah Allah. Mesela sabah yapmak gibi videoyu kesip sabah yapmak gibi.
Arkadaşlar kurgu bunu videodan. <laughs> Şaka arkadaşlar. Bakkala gideyim.
Niye?
İki elma alıp geleyim.
Niye?
Arkadaşlar en sevdiğiniz rapçi ben. Tabii ki de değil mi?
Niye?
Ya bıktık ya, bıktık ya.
Oğlum pandayı ne yaptın?
Ya ne yapacağım hadi Mert bana ya.
Nereye götürdün?
Evime götürdüm.
Evin nerede?
Besleyeceğim evimde Allah'ım ya.
Oğlum bir söyle, pandayı nereye götürdün?
Ben ne bileyim be. Panda en son benden kaçıyordu bir kere vurduğunda.
Niye vuruyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar videoya da bakacağım. Pandayı öldürmüş mü diye.
Şaka şaka. Şaka öldürmedim ya. Vurmadım da bir şey yapmadım.
Niye?
Ya <laughs> panda neredesin?
Panda nerede la? Uçmuş.
Panda uçmuş mu? Nereye uçmuş?
Pandayı bulursan bana söyle, tamam.
Bulmadım. Aa, buldum.
Neden? Buldum.
Aha, arkadaşını buldum sonunda. Ne yapıyor lan bu?
Yiyor bak bak. Yere atınca da yiyor bak. Şöyle bak. Bak şimdi.
Senden akıllı lan.
Bak bak bak. Attım yere. Bak bak. Alacak bak. Yerden aldı. Yok.
Pis lan o.
Bak yere atacağım bir daha. Atıyorum bak. 3 tane attım. Bak 2 tane, bir tanesini aldı. Yesin onu. Bir tane daha alacak bak.
Ne yapıyor lan? Cam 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 diye.
Aa bak bir tane daha aldı.
Kömür madenine geldik maşallah.
Arkadaşlar çok. Aa bak bitti. 7 yerdekini.
Arkadaşlar seni görmüyor oğlum, nasıl görsün? Kameramı taktın kafana.
Ev yapalım mı?
Yok o, arkadaşlar o ikinci partta ev yapacağız. Yani arkadaşlar 3 like gelirse seriniz yenisi gelecek.
Arkadaşlar çok güzel yiyor ya vallahi bak. Şöyle atıyorum.
Senin gibi ağzını şapırtatıyor.
Ben ne alaka? Burak her şeyi şey yaptım.
<laughs>
Senin gibi ilericilik yapıyor işte.
Yani.
Mesela videoyu kesip sabah yapmak gibi.
Arkadaşlar bu da sabah yapıyor.
Ama arkadaşlar ben yapıyorum. Evet videolarda yapıyorum.
Ben de yapıyorum.
Tam yapmasan.
Niye?
Niye peki sabah olmasını bekleyeceğiz canım? Ben öyle demiyorum.
<laughs> Aynen hiç öyle demiyorsun.
Demiyorum aga, demiyorum.
Demiyorsun arkadaşlar, gidin bakın kanalına.
Kaçma lan. Kim vuruyor la?
Yeter ya.
Panda vurdu la bana.
Panda seninle güçlü.
Senin gibi.
Senden güçlü diyorum, senin gibi diyor ya.
Benden daha güçsüz. Beni öldüremiyor. Neden?
Neden olması ki?
Kaplumbağa neden?
Ben neredeyim? Hala buradayım. Arkadaşlar burada video bitiyor arkadaşlar. 3 like gelirse devamı gelecek. Kendinize iyi bakın.